Neşr-i Envar-ı Kur'aniye'deki muvaffakiyetin ve gayretin ve şevkin bir ikram-ı ilahidir.
Hı. Ha. Hı. Hı. Tamam. Devam et.
Belki bir keramet-i Kur'aniyedir.
Evet.
Bir inayet-i Rabbaniyedir.
Evet, o kadar. Yani şeyin bu Risale-i Nur'daki hizmetin tarzı budur. Tekrar oku.
Neşr-i Envar-ı Kur'aniye'deki muvaffakiyetin ve gayretin ve şevkin bir ikram-ı ilahidir.
Demek ki bir adamın Risale-i Nur'la alakalı derslere gelmesinde, hizmette bulunmasında vesaire gibi esasa müteallik faaliyetlerde bulunması Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği lütuf ve keremden kaynaklanıyor. İkram ilahidir yani. Kendisinde derslere karşı, hizmete karşı şevk kırılan adam bilsin ki ikram-ı ilahi ondan kesiliyor. İkram-ı ilahi onun hakkında kesiliyor. Ama insana Cenab-ı Hak böyle tepeden ben sana ikramı kestim demiyor. Ya ne yapıyor? O kendi kafasına hulyalar koyuyor. Şu böyle yaptı, bu böyle yaptı, öyle yaptı. O zaman ben de gitmiyorum. O zannediyor ben öyle yaptım, öyle yaptım. O ne öyle yapıyor, ne öyle yapıyor. Allah ondan ikramını kesiyor. Allah'ın ikramı ondan kesiliyor. Ne demiş Hacı Tevfik Efendi? Demiş filanca adam nerede? Demişler efendi biraz işi vardı. İşi var, işi var. Burada hakka ermiş kişi var. Zannetme ki onun işi var. Hacı Tevfik Efendi, Hulusi Bey bunu söylüyordu. Birisini sormuş, o niye sohbetlere gelmiyor, derslere gelmiyor? Efendim biraz işi var demişler. İşi var, işi var. Burada hakka ermiş kişi var. Zannetme ki onun işi var. Allah ondan ikramını kesmiş. Ama sebep ya Hasan, Hüseyin, Ali, Veli, işte musluk, hastahane bilmem ne. Esas mesele Allah ondan ikramını kesmiştir. İkramını kesmiş. Onun için hizmete karşı, derslere karşı gayretli, hamiyetli, himmetli olamıyor. Allah'ın ikramı onun hakkında akamete uğramıştır. Gerisi kıylu kal. Evet.
Efendim, Risale-i Nur'daki istifademizdeki feyzimizin olmayış ya da feyzimiz az olması, onu bilmiyoruz da bu Risale-i Nur hizmetini birinci sıraya alamadığımızın tokadı mıdır?
Ben hangi sıra hangi mesele bilmiyorum ama bir kusurumuz var ki füyüzata mani oluyor. Benim tespitlerime göre esasa müteallik kusurlar götürüyor. Hizmete ait kusurlar götürüyor. Sair işte gıybetti, şuydu, buydu, istiğfarla vesaireyle, ufak tefek kafası kırılmayla, gözü yarılmayla bir şeyle geçiştiriliyor. Yani onlar geliyor, cezası geliyor. O şekilde gidiyor o. Ayağı taşa çarpıyor, bilmem ne oluyor. Fakat hizmete ait, esasa ait, esas olan insanlara ait kalbinde hışhış oldu mu o adam zecir tokadı yiyor. O adam kayıyor. Onun için çok dikkat etmek lazım geliyor. Şimdi Seyrani üstadı yani herkese sormuş. Mesela onlardan birisi üstadım bu pek aklıma yatmıyor. Yani böyle olmasa da olur gibi veya acaba böyle olsa olur mu gibi çok fikir beyan edenler olmuş. Yani o tevafukatı Kur'aniye meselesinde. Ama hiç kimseye kırılmamış yani. Şimdi bu aksi fikir söylediği gibi üstadı da ikaz ediyor. Sen de bu işten vazgeç diyor. Haddini aşıyor yani. Haddini aşıyor. Şimdi burada esas söylemek istediğim bir şey vardı da onu söylemedim orada. İş üstadın elinde değil. O hatayı yapınca eyvah bu talebemi kaybettim. Bu üstadın istihdam olunduğu hizmetin verdiği bir hüküm manasında bir şey bu. Tehlikeli yani. Yani o hizmetin başında bulunan adamı aşan bir hadise oluyor o. O şefkat etse bile hizmet bazen affetmiyor. Onun için esasa müteallik hizmetin başındaki insanlara, hizmette ciddi çalışan insanlara karşı çok dikkatli olmak lazım geliyor. Hemen kenara atıverir. Ve o da zanneder ki işte filanca böyle olmuştu, Hasan böyle olmuştu, Hüseyin böyle yapmıştı. Onun için ben de işte kendi işime bakıyorum.
Kaç günlük işin var senin? Hangi işine bakıyorsun? Kaç güne kadar? Allah'ın cezasına uğramışsın, farkında değilsin. Allah senden hizmetin füyüzatını aldı, farkında değilsin. Biraz sonra gelecek işte şeyin camideki şey meselesini daha güzel izah edecek. Bir adamın hizmete karşı gevşeklik varsa kusurlarından kaynaklanıyor. Allah ondan füyüzatı alıyor, feyizleri alıyor. Ve bu hizmetin hiç kimsenin hizmetine ihtiyacı yok. Bunu iyice kafamıza yerleştirelim. Hiç kimseye muhtaç değil bu hizmet. Hiç. Düşünün ki bu hizmet bidayetinde bir tek insanın, tek Bediüzzaman'ın, tek insanın koskoca bir rejime karşı tek başına ben sizi kabul etmiyorum. Kur'an bana kafidir, Kur'an'dan hakikatleri anlatacağım deyip inzivaya çekilmesidir. Hadise bu. Kimseyle görüşmüyor da. Hani adam toplayayım, adam bilemiyor. Hayır. Bu hakikati yaşamak ve anlatmak. Buna nasibi olanlar gelir. Hiç kimseye muhtaç değil bu hizmet. Onun için hiç kimse kendisini nimetten saymasın. Herkes burayı kendine bir nimet bilsin. Herkes. Burada bulunmayı, burada bulunmuş olabilmeyi cana minnet bilsin. Lütufların en büyüğü bilsin bunu. Yoksa işte kendisinin olmasıyla, gelmesiyle hizmet bir şey kazanıyor. Bu hiç kimse hakkında varit değil bu söz. Ne Hulusi Bey hakkında varit, ne Bediüzzaman hakkında varit, ne MüslimGündüz hakkında varit, ne onun, ne onun, ne onun. Hiç kimsenin hizmet, hiç kimsenin şeyine muhtaç değildir. Yani o, lütuf olarak onun çalışmasına muhtaç değildir. Herkes buraya tutunsun ki bugünün helaket, felaket asrında cehennem azabından, ateş azabından kendisini, çoluk çocuğunu kurtarabilsin.